You are so heartless, and you don't care. And I don't even know what I've been fighting for. You got me hoping, and you don't care. And I don't even know what I've been fighting for. Every time I fall in the deep, and I can't fight it, I can't fight it. You wreck my mind, I'm losing my sleep. And you know that it's all that I need. So don't leave me alone. La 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 la. Don't leave me alone. La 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 la. Don't leave me alone. I know it's reckless, but I don't care. You're dangerously close and I keep going on. You keep me fading, and I don't care. 'Cause I want everything that I've been running from.
Bolu şehir merkezinin 13 kilometre güneyinde suni olarak yapılmış bir set gölüdür. Olası bir orman yangınında kullanılmak üzere oluşturulmuştur. Denizden yüksekliği yaklaşık 1250 metre civarıdır. Etrafı çam, göknar, kayın, gürgen ve karışık türde ağaç türleriyle kaplı gölün her mevsim görüntüsü muhteşemdir. Doğanın olağanüstü güzelliğiyle kaplı olan gölün hemen kenarında Tarım ve Orman Bakanlığı'nın devlet konuk evi olan şirin bir yapı bulunmaktadır. Buraya gelip de bu konuk evini fotoğraflarında kullanmayan neredeyse yok denecek kadar azdır. Profesyonel, yarı profesyonel, amatör olsun hiç fark etmez. Herkes kadrajına mutlaka bu konuk evini alır ve o şekilde fotoğraf çeker.
Got drunk off your love, and I lost myself again. You hit just like a drug. This time I won't let you in. You're playing with fire.
Çok şirin ve küçük olan bu göl çevresine araçla girilmemektedir.
Giriş ücretini ödedikten sonra araçları park etmek için yapılmış olan otoparka aracınızı bıraktıktan sonra göl etrafında gezintiye çıkmak için mutlaka yanınıza suyunuzu, atıştırmalık yiyeceğinizi, içeceğinizi de alın. Çünkü göl etrafında gezintiye başlayınca buradan hemen ayrılmak istemeyeceksiniz. Bazı yerlerde oturup keyif yapmak, bir şeyler yiyip içmek ve o atmosferin tadını çıkarmak isteyeceksiniz. Gölün etrafında restoran, kafeterya, büfe, mescit, WC ve bungalov tipi konaklama tesisleri bulunmaktadır. Göl ve etrafı tabiat parkı olarak Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından koruma altına alınmıştır. Yıl boyunca gezmek, görmek, dinlenmek, fotoğraf çekmek, bisiklet turu ve piknik amacıyla yoğun ziyaretçi akınına uğrayan Gölcük Tabiat Parkı, Bolu'nun en önemli turistik merkezlerinden biridir. Göl etrafında gezinirken birçok noktada farklı farklı fotoğraf kareleri yakalayacak ve gölün etrafında yürürken hiç sıkılmayacaksınız. Yürüyüşü sevmeyenlerin bile göl etrafını tamamen gezdikten sonra yorulmadan, sıkılmadan keyif alarak gezdim, nasıl geçtiğini anlamadım, çok güzel bir yermiş diyeceklerini düşünüyoruz. Çünkü göl manzarası, doğanın sesi, etraftaki ağaçlar, kuşlar, kısacası her şey öylesine etkileyici gelecek ki doğanın büyüsüne kapılıp gideceksiniz.
You broke my heart once again. I won't find the dust in return. I can't give in, I can't give in, I won't give in this time. You broke my heart once again. With your breath, but you bled it for me. I can't give in, I can't give in. I've already run with the wolves, far from the light of the day.
Gölcük Gölü'ne giden yollar asfalt ve oldukça iyi durumda. Herhangi bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyoruz. Ancak kışın kar yağdığında gelecek olursanız yol durumunu öğrenmekte ve aracınızı da kışlık lastikleri takıp yanınızda zincir bulundurmanızda fayda var. Yılın her mevsiminde muhteşem manzaralar sunan Gölcük Gölü Tabiat Parkı'nı karda beyazlar içinde görmek de ayrı bir güzellik olur ve yakalanacak fotoğraflar da tablo niteliğinde olacaktır. O nedenle aslında dört mevsimin hepsinde fırsat buldukça gelip ziyaret etmeli burasını. Biz yaz mevsiminde ilk defa buraya geldik ve çok keyif aldık. Umarız kış mevsiminde karda gelme şansımız da olur ve o muhteşem kar manzaralarını da çekebiliriz. Gölcük Gölü'nden aktaracaklarımız bu kadar.
We say Say our goodbyes and light up like fireflies. 'Cause there's so many things left to explore. I don't wanna hold you back. Your heart is safe with mine. And I can't find the words to keep you, but I don't think I want to. 'Cause we're living it up for love, living it up for love. Just keep living it up for love, living it up for love. Whatever is good for you. I'm good with it, I'm good with it.
Haftaya Batı Karadeniz gezimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Haftaya görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.